Fatiha Suresi Meal. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fatiha Suresi Tefsir. Sûrelerin başında bulunan besmele cümlelerinin, Kur'an-ı Kerim'in mushaflarda ilk defa toplanmasından itibaren yazıla geldiği, aynı dönemde Kur'an'a dahil olmayan hiçbir şeyin mushafa yazılmadığı dikkate alınırsa, aksine görüşler bulunmakla birlikte, her sûrenin başındaki besmeleyi, sûrenin ayet sayılarına dahil olmayan ayrı bir ayet olarak kabul etmek gerekmektedir. Hanefi fıkıhçılarının görüşleri de böyledir. Cessas, Ahkâmül Kur'an 1, 12. İmam Şafii, Fatiha suresinin başındaki besmeleyi bu sûreden bir ayet olarak kabul etmiştir. Diğer sûrelerin başlarındaki besmeleler konusunda kendisinden iki farklı görüş nakledilmiş, her sûreye dahil bir ayet sayılması görüşü, ona ait olması yönünden daha sahih bir rivayet olarak kaydedilmiştir. Ebu Hanife'ye göre besmeleler sûrelerin başında ayrı ayetler olduğu için namazda yalnızca Fatiha'dan önce sessiz olarak okunur, Fatiha'yı takip eden ve zamm-ı sûre denilen sûre ve ayetlerden önce ise besmele okunmaz. Yukarıda verilen bilgiler istikametinde, besmele bu sûrenin ilk ayeti olarak tefsir edilmiştir. Besmele dilimize genellikle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla şeklinde çevrilmektedir. Bu cümlede zikredilmeyen fakat her besmele okuyanın başlayacağı işe göre niyetinde bulunan, okuyorum, başlıyorum, yapıyorum, yiyorum gibi bir yüklem vardır. Allah'ın adıyla yemek, okumak ifadesinden Türkçe'de yenen ve okunanın Allah'ın adıyla birlikte yenildiği veya okunduğu anlaşılır. Bu mana kastedilmediğine göre maksadı doğru anlatabilmek için besmeleyi Rahman ve Rahim olan Allah adına, adını anarak, Allah'tan yardım dileyerek şeklinde çevirmek de uygun olur. Kul herhangi bir davranışta bulunurken, önemli bir işe teşebbüs ederken, önce eûzü çekerek muhtemel olumsuz etkileri def etmekte, sonra da besmeleyi okuyarak, kendinin tek başına yeterli olmadığını, başarı ve gücün ancak Allah'tan gelebileceğini, Allah'ın yeryüzünde halife kıldığı bir varlık olarak onun mülkünde onun adına tasarrufta bulunduğunu, asıl malik ve hakim olan Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa, emanete hiyanet etmiş olacağını peşinen kabul etmekte ve bundan güç almaktadır.
Burada tevhid cümlesinin manası da üstü kapalı olarak mevcuttur. Zira nasıl ki tevhid cümlesinde la ilahe denilerek önce bütün sahte tanrılar zihinlerden siliniyor, sonra da illallah ifadesiyle hakiki, tek, eşi ve benzeri bulunmayan Tanrı, Allah kalbe ve zihne yerleştiriliyorsa, Eûzü besmele çekildiğinde de önce kulluk ilişkisine engel olan kirli çevre temizleniyor, sonra da bu ilişkinin en uygun anahtarı kullanılmış, doğru kapılar açılmış, sağlıklı bağ kurulmuş oluyor. Kur'an dilinde Rahman sıfat ismi Allah'a mahsustur. Başka hiçbir varlık için kullanılmamıştır. Rahman, en uzak geçmişe doğru bütün yaratılmışlara sonsuz ve sınırsız lütuf, ihsan, rahmet bahşeden demektir. Rahman, rahmetiyle muamele ederken buna mazhar olan varlığın hak etmesine, layık olmasına bakmaz. Bu sıfatın tecellisi, yağmur gibi her şeyin üzerine yağar, güneş gibi her şeyi ısıtır ve aydınlatır. Rahim, çok merhametli, rahmeti bol demek olup bu sıfatla kullar da nitelenebilir. Allah'ın Rahim sıfat ismi, onun daha ziyade kullarının gelecekte elde etmek üzere hak ettikleri, layık oldukları sınırsız rahmetini, lütuf ve merhametini ifade etmektedir. Esirgemek ve bağışlamak, bu sonsuz, engin ve etkisi çeşitli rahmetin ancak bir parçası, etkilerinin yalnızca bir çeşididir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.